Benim de canım çekti lordum.
Çok güzel koktu.
Değil mi?
Lordum.
Lord. Lordum. Lordum.
Lordum.
Lordum.
Ne oldu? Oraya çağırıyorlar herhalde.
Hani orada toplanıyoruz ya artık.
He, Pierre.
Tamam gidin koş.
Evet, hadi hepiniz mezarlığa.
Klip alın klip. Edi
Ben...
Edi miydi o?
Aha.
Ejderhaya bindim.
Sen?
Evet lordum.
Niye?
Ben de bilmiyorum.
Peki ejderha sonradan...
Gitmiş.
Ejderha sonradan gelip sıra bende dedi mi? <laughs> Dediyse ejderhayı öldüreceğim.
Yok demedi lordum.
Bir daha bana sormadan ejderhaya falan binme.
Tabii lordum.
Ejderhalara güven olmaz. Eğitilmez birer ejderha onlar. 23 oldu.
Birazdan 30'a
Şu an mobil zaten canım ve Lord'a çarpıttı çok korkuyorum.
Havada vurdum.
Yeter oğlum, bu niye bana sekiyor? Bu bana niye sekiyor?
Burada öyle söyledi. O yüzden seninle o kadar ilgileniyor.
Öyle mi? Ama cebim değil, ne yapacağız?
Ayıp değil mi ya?
Ama onların hanesinden settik var ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hem Harry Potter'la hem de kendimle şipliyorum bunu.
Değil, o nefret ediyor. Ve şirket şu an.
Hadi gidelim nereye gidiyorsak. Sıkıldım buradan.
Ayran fazla şey almadı değil mi? Kışın kalbini kırmayalım şimdi.
Ailene...
Ben seni kurtarayım mı?
Lan!
Ya kışı. Ya. Ha, ne oldu?
Ben seni kurtarayım mı?
Şalak kış.